Arapça isimler. Beyt, beyt, ev, beyit, şiirde iki dize. Kalem, kalem, kalem. Sevr, sevr, öküz, boğa. Bakar, bakar, sığır. Medine, Medine, şehir. Kitab, kitab, kitap. Seyyare, seyyare, otomobil, kervan, kafile. Kürsi, kürsi, sandalye, kürsü. Şecera, şecera, ağaç. Semeke, semeke, balık. Racül, racül, adam, er. Kariye, kariye, köy, kasaba. Veled, veled, erkek çocuk. Hiza, hiza, ayakkabı. Lü'lü'e, lü'lü'e, inci. Cübn, cübn, peynir. Aynabe, aynabe, üzüm. Selci, selci, buz, kar. Müselles, müselles, üçgen. Esas, esas, ev eşyası, mobilya. Cebel, cebel, dağ. Durcu, durcu, çekmece. Hasub, hasub, bilgisayar. Lahm, lahm, et. Milh, milh, tuz. Hubz, hubz, ekmek. Fehiz, fehiz, uyluk.
Derrace, derrace, bisiklet. Hadika, hadika, bahçe. Ced, ced, dede. Visade, visade, yastık. Zira, zira, kol, arşın. Uzun, uzun, kulak. Ricl, ricl, ayak. Gıtar, gıtar, tren. Zahra, zahra, çiçek, parlaklık. Mevza, mevza, muz. Re's, re's, baş, kafa, ana sermaye, para. Müşt, müşt, tarak. Sunduk, sunduk, sandık. Hisan, hisan, at, erkek at. Beydah, beydah, yumurta. Havuz, havuz, havuz. Tıfıl, tıfıl, çocuk. Gıtta, gıtta, kedi. Muhid, muhid, okyanus. Zarf, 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 koşul, şart. Ayn, ayn, göz, gözcü, pınar, kendi, aynı, ileri gelen kişi. Şa'r, şa'r, saç, tüy, kıl. Mürabba, mürabba, kare. Samgı, samgı, tutkal. Fil, fil, fil. Usfur, usfur, serçe. Kamis, kamis, gömlek. Şubbak, şubbak, pencere.
Lis, lis, hırsız. Hilal, hilal, hilal. Kadem, kadem, ayak. Nezzara, nezzara, gözlük. Tennura, tennura, etek. Sin, sin, diş. Herem, herem, piramit. Fakihe, fakihe, meyve. Vecih, vecih, yüz, cephe, yön, başlangıç. Sura, sura, resim, şekil, biçim, suret, görüntü. Delv, delv, kova. Yed, yed, el, nüfuz, güç. Leymun, leymun, limon. Tilmiz, tilmiz, öğrenci. Şem'ah, şem'ah, mum. Sa'ah, sa'ah, saat, süre, an. Kürrase, kürrase, defter. Bab, bab, kapı. Erike, erike, kanepe, taht. Missaha, missaha, silgi. Tabşura, tabşura, tebeşir. Sebbura, sebbura, yazı tahtası. Harida, harida, harita. Misbah, misbah, lamba, kandil. Mektebe, mektebe, kütüphane, kitapçı. Hafile, hafile, otobüs. Şahine, şahine, kamyon. İnsan, insan, insan. Tarik, tarik, yol, yöntem. Şurtiy, şurtiy, polis. Mürur, mürur, trafik. Şemal, şemal, kuzey. Cenub, cenub, güney. Yemin, yemin, sağ yan, sağ el, yemin.
Yesar, yesar, sol yan, sol el. Şari', şari', cadde. Racil, racil, yaya. Rasif, rasif, kaldırım, rıhtım, iskele, refüj, platform. Bahr, bahr, deniz. Risale, risale, mektup, mesaj, risalet, vahiy, söz. Cevab, cevab, cevap. Defter, defter, defter. Şehir, şehir, ay. Kub, kub, bardak. İbn, ibn, oğul. Eh, eh, erkek kardeş. Nehir, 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 ırmak. Kanun, kanun, kanun. Funduk, funduk, otel. Tüffahe, tüffahe, elma. Sadik, sadik, arkadaş, dost. Şems, şems, güneş. Kamer, kamer, ay, uydu. Arz, arz, yeryüzü, yer, arazi. Tîn, tîn, çamur. Nar, nar, ateş. Serir, serir, karyola, döşek, taht. Necm, necm, yıldız. Tabib, tabib, doktor. Kelb, kelb, köpek. Himar, himar, eşek. Cemel, cemel, deve. Tık, tık, horoz. Mindil, mindil, mendil. Hacer, hacer, taş. Sukker, sukker, şeker. Leben, leben, süt. İmam, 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 önder. Ma, ma, su.
Veraka, veraka, kağıt, yaprak. Halva, halva, tatlı helva. Dükkan, dükkan, dükkan. Eb, eb, baba, ata, ecdad. Gada, gada, öğle yemeği. Fem, fem, fuh, fuh, ağız. Hava, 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 boşluk. Sevb, sevb, elbise, giysi. Zeheb, zeheb, altın. Sadr, sadr, göğüs, ön, başlangıç. Zahr, zahr, sırt, arka, güverte, üst. El-Kâbe, El-Kâbe, Kabe. İsba, isba, parmak. Sabun, sabun, sabun. Zıfır, zıfır, tırnak. Fecr, fecr, fecir, tan vakti, sabah, namaz vakti. Zuhur, zuhur, öğle vakti, namaz vakti. Asır, ikindi vakti, asır, yüzyıl. Mağrib, mağrib, akşam namaz vakti. Ayşa, ayşa, yatsı namaz vakti. Gurfe, gurfe, oda, avuç dolusu. Hammam, hammam, banyo. Camia, camia, üniversite. Mirhad, mirhad, tuvalet. Sema, sema, gökyüzü, gök, sema. El Filipin, El Filipin, Filipinler. Suq, suq, çarşı. Ya, ya, ey. Hakibe, hakibe, çanta. İsim, isim, isim adı. Am, am, amca. Hal, hal, dayı. Doktor, doktor, doktor.
El-Irak, El-Irak, Irak. Eydan, eydan, aynı şekilde de, da, daha. Cidden, cidden, gerçekten çok, fazlaca. Gıdır, gıdır, tencere, kazan. Enf, enf, burun. Decace, decace, tavuk. Ümm, ümm, anne, ana. Sellace, sellace, buzdolabı. Nafize, nafize, pencere. Şay, şay, çay. Kahve, kahve, kahve. Betta, betta, ördek. Sikkin, sikkin, bıçak. Almanya, Almanya, Almanya. Suvira, Suvira, İsviçre. Müsteşfa, müsteşfa, hastane. El-an, el-an, şimdi. Mihrab, mihrab, mihrap. El-Arabiye, El-Arabiye, Arapça. Luga, luga, dil. Yevm, yevm, gün. Müstevsaf, müstevsaf, poliklinik. Mirvaha, mirvaha, pervane. Medresetün thâneviyye, medresetün thâneviyye, lise. Vezir, vezir, bakan, vezir. Feta, feta, genç, delikanlı. Zemil, zemil, arkadaş, okul, iş arkadaşı, meslektaş. Zevc, zevc, eş, çift. Ehad, ehad, biri, kimse, bir tek. Hal, hal, durum, hal.
Medresetün mütevassıta, medresetün mütevassıta, ortaokul. Ba'd, ba'd, bazı, birkaç, bölüm, kısım. Şeyh, şeyh, yaşlı, ihtiyar, şeyh, hoca. Hakıl, hakıl, tarla. Medresetün ibtidaiye, medresetün ibtidaiye, ilkokul. Mühendis, mühendis, mühendis. El mer'a, el mer'a, imra'a, imra'a, kadın, karı, hanım. Memleke, memleke, memleket, ülke, krallık. El Arabiyyetü's Saudiyye, El Arabiyyetü's Saudiyye, Suudi Arabistan. Külliye, külliye, fakülte. Nasrani, Nasrani, Hristiyan, Hristiyan. Üstad, üstad, hoca. Rab, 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 sahip, efendi. Nebi, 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 peygamber. Kıble, kıble, kıble. Rasul, Rasul, Resul, peygamber, elçi, haberci. Hafiz, hafiz, torun. Tıbb, tıbb, tıp. Külliyetüş Şeria, Külliyetüş Şeria, Şeriat Fıkıh Fakültesi. Külliyetül Hendese, Külliyetül Hendese, Mühendislik Fakültesi. Beledi, beledi, belde, memleket, ülke, vatan. Kabıl, kabıl, önce. Usbu', üsbu', hafta. Ezan, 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 ilan. Şerike, şerike, şirket. Müsenna, müsenna, ikil. Acele, acele, tekerlek. Ayd, ayd, bayram. Sene, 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 yıl. Aydül Fıtr, Aydül Fıtr, Ramazan bayramı. Aydül Edha, Aydül Edha, Kurban bayramı.
Riyal, riyal, riyal. Hay, hay, bölge, mahalle, semt, canlı, diri. Rek'ah, rek'ah, rekat. Kül, kül, hepsi, her biri, tamamı, tüm. Semen, semen, fiyat, değer, bedel. Ceyb, ceyb, cep, oyuk, yaka. Kırş, kırş, kuruş. Mecelle, mecelle, dergi. Harf, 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 uç, kenar. Kelime, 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 söz. Levn, levn, renk, tür. Fincan, fincan, fincan. Dakika, dakika, dakika. Esed, esed, aslan. Huluk, huluk, ahlak. Gal, gal, pahalı, değerli. Fakat, fakat, sadece. Game, game, boy. Küm, küm, kol. Menare, menare, minare. Mal, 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 para. Mu'cem, mu'cem, sözlük. Tilfaz, tilfaz, televizyon. Dolar, dolar, dolar. Safha, safha, sayfa. Yahudi, Yahudi, Yahudi. Berkiye, Berkiye, telgraf. Mektebul berid, mektebul berid, postane. Ems, ems, dün. Şakîk, şakîk, öz, kardeş. Sin, sin, yaş. Car, car, komşu. Alem, alem, dünya, alem. Kevkeb, kevkeb, gezegen, yıldız.
Cüz, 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 parça, bölüm. Hissa, hissa, ders saati. Sura, sura, sure. Hayyah, hayyah, yılan. Bakkal, bakkal, bakkal. Asa, asa, sopa, asa. Tin, tin, incir. Kezalik, kezalik, ayrıca, aynı şekilde, bu şekilde, böylece. Gıt'ah, gıt'ah, parça. Aya, aya, ayet, işaret, alamet, mucize. Şakka, şakka, daire.